Evet, bugün yürüyün lan. Keçilerle arkadaşlar gezintiye çıktık. Doğumları çok yakınlaştı. Zaten gördüğünüz gibi baya baya hayvanların meme yapıları dolmaya başladı. Sancıları da var. Zaten yürüyemiyor. Anne de doğduğuna pişman. Eli kulağında. Yani baktım sıkıntı var. Dedim birazcık hayvanları gezdirelim. Taze taze otlar var alanda. Başlarında durmamız lazım. Şöyle birazcık yayılsınlar. Annenin zaten sancıları bayağı arttı. Rahat duramıyor. Her an yavru yapabilir yani. Herhalde 2-3 günü falan kaldı bana kalırsa. Çünkü hayvan yattığı yerden kalkamıyor. Bu arada bir tane kazımız da arkadaşlar bizim nasipse kuluçkaya yattı. Dün akşamdan beri yatıyordu. Emin olmak için altına yumurta sürmedim. Bir yarım saat sonra gidip kontrol edeceğim. Eğer ki kalkmıyorsa onu da tekrardan kuluçkaya yatıracağız. Aynı zamanda kendi kuluçka makinamıza da bir 70-80 kadar Brahma yumurtasını yükledik. Bir 5 gün falan oldu. Kuluçka makinesi kısa bir arıza yaptı. Sizlere de oradan da bir video çekeyim istiyorum. Kuluçka makinesi hakkında iyi bir video anlatımı yapmak istiyorum. Çünkü yaşamış olduğumuz tecrübeleri sizlere aktarmamız lazım ki çıkımlarda bizim düştüğümüz hatalara siz düşmeyin. Çünkü bizim elimizde devamlı hayvan oluyor. Hayvana ulaşabilmek, bulabilmek bizim için kolay ama bazı arkadaşlarımız maalesef bir hayli para ödüyor ve sonuca ulaşmadıkları zaman da ister istemez üzülüyorlar ve bu işi bırakıyorlar. O sebeple bir yumurta elde edildiğinde kuluçka makinesine hangi ayarlarda konur, ne şekilde konur, ne yapılması gerekiyor bunlardan da bahsedeceğim. Belki bu videomuzda yer vereceğim. Belki de bir başka özel video çekeceğim, bilmiyorum. Şu anda spontane gelişiyor. Nasıl bir video çekeceğimi bile şu anda kararlaştırdım, öyle söyleyeyim. Şu anki konumuz hayvanların yayılması, yaylımı. Bunların ot yemesi çok hoşuma gidiyor ama diken yemesi de bir enteresan geliyor. Yani ben elime alamadığım bu kengel dikenlerini hayvanlar çatır çatır yiyorlar. Durum bu keçilerden bu kadarcık video attık. Umarım birkaç güne de yavrular meydana gelir. Yani dünyaya gelir. Çünkü şu ortadakinin doğumu bana göre anneden de sanki yakın gibi ama hakkımızda hayırlısı. Şimdi buradan muhtemelen kaz yattıysa kaza geçeriz arkadaşlar. Videomuz da bu şekilde devam edecek.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Tekrardan kuluçka makinesiyle alakalı video çekeceğim. Ortalık biraz pis ama önemli olan almış olduğunuz bilgilerin temiz olması. Etrafa çok aldanmayın. Burası evin terası. Yani odunluğun, kömürlüğün olduğu yer, öyle söyleyeyim. O sebepten dolayı üretimimizi burada yapıyoruz. Siz siz olun, benim gibi yapmayın. Daha temiz, elit bir ortamda daha sağlıklı yavrular alabilirsiniz. Yani ben kolay kolay kuluçka makinesini bile temizlik yapmıyorum çok derinlemesine. Çünkü yumurtaların ufak çaplı da olsa mikrop alarak üremesini daha mantıklı buluyorum. Bu kendi tecrübem. Siz yapın diye söylemiyorum ben bunu. Malum annenin altından çıkan yavrular daha dirençli olur. Çünkü anneden belli bir mikrop ve bakteri alması iyidir derler. Şimdi arkadaşlar WGS 196'lık kuluçka makinamız var önümüzde. Bu kuluçka makinesinde en geçerli nem ve ısıdan bahsedeceğim. 37.5 arkadaşlar ısının olması gerektiği, 55'te nem gelişim sürecinde yumurtaların çıkması gerektiği önemli. Geçtiğimiz senelerde maalesef ki 65'te 70 hem gelişim hem de çıkım parçalı yüklemelerde bu şekilde nemini kullanıyorduk ama yumurtaların gelişim evresinde maalesef boğulduğunu ve yavruların çıkamadığını gördük. O sebepten dolayı koyduğumuz günden 18 gün boyunca makinamız 55 nemde 37.5 ısıda kalması gerektiğini söyleyebilirim. 18. gün zaten yumurtalar sepete gireceğinden dolayı hiçbir şekilde zayiat olacağını düşünmüyorum. VGS'ler yandan buharlı sistem arkadaşlar. Buharı bittikçe sisteme buhar üflüyor diyebilirim. Memnun olduğum bir makine. İçinde şu anda ekstra kullandığım bir termometre var. İçinde şu an arkadaşlar 50-80 kadar falan yumurtalar var. Burada Brahma'nın hem beyaz siyah Kolombiya, hem beyaz mavi Kolombiya, hem sarı siyah Kolombiya, BSO Brahma ve birkaç ırk daha var. Nasipse önümüzdeki hafta gelecek yumurtalarda da aynı şekilde bir sayı olacak ve Şamo ırkını da nasipse üretmeyi planlıyorum arkadaşlar. O yüzden de Şamo yumurtası hem yurt dışından hem de Türkiye içi bir abimizden inşallah bize yumurta gelecek ve çıkıma devam edeceğiz. Makineye yumurtayı koyduktan 2 gün sonra şuradaki nem modülü arıza yaptı arkadaşlar. WGS ile bağlantıya geçtiğimde O gün muhatap bulamamıştım. Sonradan bana dönüş yaptılar lakin iş işten geçmişti. Ben de bu modülü buradaki bir arkadaşımla tamir ettim. Daha doğrusu yenisini bağladık ve şu an için canavar gibi işlev görüyor. Arkadaşlar kuluçka çıkımında yumurtalar her zaman görmüş olduğunuz gibi sivri tarafları aşağıya gelecek şekilde konur. Motor günde 2-3 defa bile çevirse olur ama bu makineler saat başında bir sağa bir sola bütün yumurtaları çeviriyorlar. Fan ve kuluçka sisteminden bahsetmemin bir anlamı yok çünkü ısı ve nem değerlerinden bahsettim. Yukarıdakiler gördüğünüz gibi düşüyor. İstediğimiz 55 nem ve 37.5'te ısıdır. 18 gün boyunca yumurtalar sağa ve sola yatar. 18. gün raflar çıkar. Şurada görmüş olduğunuz sabit sepetler sürülür ve yumurtalar buna dizilir. Yumurta sepetlerin altına kaymaz bezler oluyor arkadaşlar, delikli. Onlardan koyarsanız yumurtaların kaymadığını göreceksiniz. Ekstra size anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Şunu önerebilirim. Yabancı bir yerden, yabancı bir kümesten yumurtalar geldiğinde ılık suyun içine yarım çay bardağı sirke koyarak yumurtaları daldırıp çıkartıp peçeteyle silip kuruduktan sonra makineye koyarsanız dezenfekte etmiş olursunuz. Durum bu. Kafanıza takılan kuluçka makinesiyle alakalı bir soru varsa yorum bölümünde yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya da çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Nasıl bir video oldu bilmiyorum ama bütün bugün çektiğim videoları karıştırıp atacağım. Sırayla izleyin. Bir abone olun, bir like atın. Kendinize iyi bakın dostlarım. Acaba tavşan yavruları nasıl oldu diye şöyle bir bakacağım. Ninjalara. Maşallah sizi maşallah. Gri, kahverengi. Bu ne renk ya? Gel bakayım. Bu siyah değil arkadaşlar. Kızıl gibi bir şey bu. Kahverengi. Oo, gözler de açılmış maşallah. Nazar değmesin diyelim. Senin de açıldı mı lan Ninja? Gel buraya. Allah'ım ponçuya bak. Bunun da göz açılmış. Şu bir de elimizde blue var bizim. Gri olan. Dur heyecan yapma anam. Bunun daha açılmamış.
Şöyle. Maşallah. Tamam, bir tek gri'nin kalmış. Gözleri açıldığı zaman zaten arkadaşlar bunlara karada ölüm yok. Allah'ın izniyle büyüyorlar. Belki de yine kafesi alabiliriz. Neyse, çok da fazla üşütmeden kapatalım. Çünkü anne aç kalmış. Karnını doyuruyor şu anda. Sonra gelecek yavrularına bakacak. Tavşanlarda durum bu. Bu arada gördüğünüz gibi kümesimizde bulunan bütün hayvanları sahiplendirdik. Tamamını gönderdik. Bu saatten sonra kümesimize komple beton atıp temizlik yapıp ortalığı toparlayıp yukarıda kuluçka makinesinden çıkacak olan yavruları bu bölgeye indirip üretimine burada devam edeceğiz inşallah. Tabi bunun bir 4 ay zamanı olacak. Şu bölmeyi arkadaşlar buraya komple bildiğiniz gibi bir dükkan yapacağız. Üstü de ev olacak. O sebepten dolayı eskisi gibi çok fazla oynayamayacağım ama bu 5 bölmede farklı Brahma renklerine inşallah bakacağız. Yapacak olduğum dükkanın içinde de tavşan üretimi yapmayı hedefliyorum şu an için. Dükkanla alakalı benim bir projem yok. Abim bir dükkan açacak, kuaför dükkanı ama benim öyle bir planım şu an için yok. O sebeple bu bölmede komple tavuklara bakıp yapacak olduğum dükkanda da tavşanlara inşallah bakma gibi bir niyetim var. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diyelim. Kazın yatacağı yeri hazırladım arkadaşlar. Yumurtalar da burada. Maşallah baya baya avcum gibi yumurtalar var. Şunları da yerine bırakalım. Kaz şu an bahçede geziyor. Yerini hazırlayayım. Bakalım gelip de yatacak mı? Normalde 11 tane falan koyuyorlar ama ben biraz daha ayarı kaçırıp 12 yapacağım. Kaç oldu? 3, 6, 9, 12. Tamam. 12 tane yumurta var. Bu 12 tane yumurtayı koydum. Bakalım birazdan kazı getireceğim. Kendi kendine yatacak mı?